Biz dümdüz yukarıya doğru çıkacağız. Yani on beş Temmuz'dan çıktık. Ondan sonra zaten şu anda biz E beşteyiz. Yani D yüz karayolundayız.
Evet.
Evet. Biraz daha gaz verelim. Evet, düz gidiyoruz.
Düz gidiyoruz.
Müsait olduğunda da bir orta şerite de alabilirsin. Evet. Sol sinyal ver. Müsait mi? Evet, hafif kır.
Hı hı.
Sol ön tekerin girsin. Topladı. Güzel. Bu şeritte kalırız. Evet. Sola çok gerek yok. Hız şeridi, sollama şeridi zaten. Hani her ne kadar şu an bir çok da yüksek hızlara hiçbir taraf geçmiyor ama sen orta ve sağ arasında e, bir sürüş yaparsın. Çok da yavaş gitmek istiyorsak tabii ki sağda kalacağız. Orta şeridi de trafiğin akış hızında kalmak koşuluyla kullanmamız lazım.
Evet.
Evet, yüklen gazına birazcık daha, rampa çıkıyor çünkü araba istiyor. Bak değil mi? Vites attı, fark ettin mi orada bir vites geçişi oldu.
Evet.
Tamam. Biz buradan böyle bir Haliç'e doğru gidelim.
Tamam.
Ondan sonra işte oradan o Cevizlibağ işte ya da Merter tarafından e, dönüşe geçeriz ya da Zeytinburnu tarafına da gideriz. Bir bakarız duruma göre.
Hı hı.
Yol gittikçe hafiften çevir. Gazı da kesme. Devam, gazı kesme. Biraz daha gaz verebilirsin hatta. Tamam, yolun akış hızında kalalım. İleriden zaten bir sağlardan Mecidiyeköy ve Maslak'tan Büyükdere'den gelen bağlantılar gelecek. Sen yol gittikçe çevir. O yüzden orta şerit iyidir yani. Biraz gaz keselim, ufak minik bir frene geçelim. Dediğim gibi zemin tehlikeli bir zemin çünkü. İlk yağan yağmur değil, şu anda bir kırağı düşmüş buraya.
Evet.
Zemin tehlikeli. Yağmur yağdıktan sonra daha aslında kontrollü bir zemine dönüyor. Devam edelim dümdüz. Bak özellikle yazıyordum. Bak kaygan zemin diye.
Evet.
Evet. Biraz yine gazı keselim. Tamam. Bak şimdi ne diyor sana? Hız sınırı kaçmış burada? doksanmış.
Hı hı.
Değil mi? E D S'lerle de kontrol altında tutuluyorsunuz. Ortalama hız tespiti var. Biraz daha gaz alabiliriz. Hızlan birazcık daha. Ver birazcık daha gaz. Biraz daha açalım şeyi. Mesafe çok oldu çünkü. Çok mesafe de iyi bir şey değil. Yani olması gereken seviyede tutalım o mesafeyi. Bu sefer çok önüne kıran olur.
Evet.
Tabii yani sollar sağlar vesaire olur. Onu da çok istemiyoruz. Aralarda yine dikiz aynasına bakıyorsun. bir sekiz saniyede bir. Bak şu sağdaki araba bak çok şerit eziyor, görüyor musun?
Evet.
Bazen kayıyor, eziyor. Biraz gaz keselim, ufak minik frene geç.
Hı hı. Şurada geçecek herhalde.
O da geçecek gibi yaptı. Sinyal falan da yok ama sanki böyle bir sağa yanaşır gibi bir hamle yaptı.
Aynen.
Ama sonra sonra vazgeçti.
Ya da şeridini bulamadı.
Yani baktı işte sağ taraf e, şey yapmıyor diye. Şimdi bak mesela işte bu yirmi altı plaka mesela çok yavaş gidiyor, değil mi?
Evet.
Şimdi ne oluyor? Herkes sollama yapıp sağlama yapıyor. Evet, birazcık gaz verelim. Biz de bir sağa geçelim bakalım. Sinyal ver bakalım bir. Ama şu beyazı takip et. İleride de bağlantı da geliyor.
Hı hı.
Acele etmeyelim biz. Yavaş yavaş. Şu bağlantı bittikten sonra yaparız. Şimdi sinyali kapatsak hem bağlantı varken bir de şerit değişimi yapmayalım. Biraz Daha ilerle bakalım. Aralarda çünkü bir şerit değişimi de çalışalım. Gazdan kes. Bak çapraz geçiş.
Hı hı.
Bak gördün mü? O sağa geçiyordu, o sola geçiyordu.
İkisi aynı anda. Hı hı.
Tabii sonra siyah onu gördü, vazgeçti. Sonra tekrardan e, öbür tarafta hamlesini yaptı.
Evet.
Çok tehlikelidir yani bazı şeyler. Aynaları çok iyi takip etmek lazım. Özellikle çapraz geçişler çok sıkıntıdır. Çok kör nokta vardır.
Evet.
Onları iyi, hamlesini iyi yapmak lazım. Şimdi ver bakalım sağ sinyalini. Bak şimdi galiba müsait değil mi?
Müsait.
Hadi hafif kır. Sağ ön tekerin girsin. Hemen topla. Çok gitme Hande. Yani arabanın tamamını koyma.
Tamam.
Arabanın sağ ucu girsin topla. Araba zaten girecek birazcık gazı iterek orada.
Hı hı.
Yoksa öbür e, işte bariyer olur, araba olur, şerit olur oraya gidersin. Biraz gaz kes yine, hafif frene geç. Bak sağdan katılım geliyor çünkü. Sen de biraz yavaşla. Frende olalım bir. Evet, değil mi? Çünkü ileride bak trafik yoğunluğu oluştu.
Hı hı.
Hep geniş düşünün, uzağa bakın, sağ sol kanatları izleyin, arkaları izleyin. Yani böyle sadece ön odaklı olma yani bu açıyla görmeyin ileri. Çok geniş bakmak lazım olaylara, okumak lazım. Devam edelim istiyoruz. Tamam, şu an sağ şeritten de gidebiliriz. Zaten yoğun gidiyor trafik. Biz sadece ne yapıyoruz? Aralarda böyle orta ve sağ arasında şerit çalışıyoruz.
Evet.
Sola gerek yok. Biraz daha gaz alabiliriz hafiften. Yine biraz gazı keselim. Tamam. Yine bir tık gaz alabiliriz. Hadi bir sol sinyal ver bakalım. Şimdi ortaya geçeceğiz. Önce bir dikiz aynamıza da bakalım, değil mi? Sol aynamıza da bakalım. Çapraz geçiş var mı onu da bir takip et. O da geçti. Hızlandırma. Bak önüne kırdı. Senin açını bozdu.
Hı hı.
Şu anda geçemeyiz değil mi? Çok yakın. Bir sol bir ön ama. Oraya uzun bakma. Yani bir saniye bile fazladır. Orada böyle bir film seyretmiyorsunuz. Önden asla kopmayın. Dikiz, sol, ön hepsi takip olacak.
Kırmızıdan sonra geçeyim.
Evet ama Nissan girdi ama arkadan. Değil mi?
Hı.
Nissan açtı. Nissan'ın arkasına düşün ama önüne de bak. Bir sol bir ön. O Nissan gitsin, ön açın açılsın. Biraz daha gitsin o Nissan. Değil mi? Mesafe alsın o. Şimdi iyi mi?
İyi.
Hadi bakalım hafif kır. Biraz da gaz ver. Hadi bakalım biraz da hızlan. Sol ön tekerin girsin. Topla. Tamam bu.
Hı hı.
Değil mi?
Hı.
Kısa ve seri bakışlar. Yani bir ön bir sol neyse bir ön bir sağ gibi. Hızlandırma, gazı da keselim. Yani takılı kalmayın yani. Bu sefer önden koparsınız. Önde başka hamle gerçekleşir. O orayı kaçırırız.
Tamam.
Devam edelim. Tabii bunların hepsi zamanla ne oluyor? Bir tecrübe istiyor.
Hı hı.
Kaymayalım lütfen. Ha. Direksiyonlarınıza da tam hakim olalım.
E bak ileriden sağdan da bir yoğun katılım geliyor. E Haliç üzerindeyiz şu anda. Takip edelim bakalım kim ne yapıyor, ne ediyor. Bak zaten herkes ne, ne yaptı artık biraz frene geçmeye başladı. Değil mi?
Evet.
Yokuş aşağıya. Sen de artık gazı kes. Artık fren kontrolü iniyoruz aşağıya doğru. E zaten bak bir yoğunluk var. İleriye doğru baktığın zaman. Biraz daha ezelim freni. Biraz daha ez. Ez, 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 ez. Aynen. Evet. Tamam. Aynen. Biraz daha eziyorsun. Doğrudur. Hafif hafif bırak. İlerideki trafiğin akışına göre arabanın hızını ayarlıyoruz biz.
Tamam.
Zaten sen de frene geçince sen de arka tarafı uyarıyorsun. Biraz hepimiz değil mi?
Hı hı.
Yavaş yavaş böyle bak sen de frene geç diye uyarmaya başlıyoruz birbirimizi. Şimdi burada sağ tarafta bak bazı levhalar olmaya başladı. Bir uyarılar falan gelmeye başladı. Şimdi bakacaksın işte zeminde yatay çizgiler oluştu.
Hı hı.
Şimdi buradaki trafik akışının yoğunluğunu ben sebebini sana söyleyeyim. Hem biliyorum hem de anlatacağım. Sağdan daralma geliyor. Bak üçgen levha uyarı geldi.
Hı hı.
Aynı zamanda da kare bilgi levhası geldi. yüz metre sonra diyor. Sonra da elli metre sonra diyor. Daralma olacak.
Hı.
Yani bu sağdaki şerit bitecek diyor. Bak bağlantı çizgileri geldi.
Hı. Evet.
Daha geniş ve dar. Soldakiler daha ince ve kısa. Biraz daha aksın araba. Yoğunluğun sebebi bu. Üç şerit ikiye düşüyor.
Evet.
Dolayısıyla sağdaki arkadaşlar da yavaş yavaş işte böyle önümüze doğru kırıyorlar. Yol bittikse, biterse de eğer arkaya doğru geçecek onlar. Ama yolun ucuna kadar da gitme hakları var ki kullanıyorlar onu bu arada.
Evet. Hı hı.
Sen de bu arada devam et. Ufak ufak minik minik. Ama yine sağlarını takip et hep. Bir sağ bir ön şeklinde. Kim ne yapıyor ne ediyor değil mi?
Hı hı.
Frendesin. Minik minik gitsin araba aksın. Ufak ufak. Ondan sonra zaten iki şeritte de olacak yol. Bitecek olay. Değil mi? Zeminde de bak ok geldi sağ taraftan. Buraya doğru gireceğini söylüyor yolun.
Evet.
Tabii tabii. Minik minik bırakalım arabayı. Bak aynı zamanda ne diyor? Köprüler ve viyadükler yoldan önce donar diyor. Gizli buzlanmış.
Evet.
E bu havalarda hani da maalesef böyle zamanlarda dikkat etmek lazım. Aksın birazcık daha araba. Minik minik küçük küçük.
Yazları bu levhaları kaldırıyorlar mı?
Yok hayır onlar yok sabit kalıyor evet.
Buzlanma falan.
Yaz kış onlar duruyor yerinde. Biraz daha aksın. Tamam o beyaza izin vermedin artık güzel. Tamam. Herkes yoluna girdi. Değil mi?
Hı hı.
Demek ki yoğunluk bundan dolayıymış. Ondan sonra da akış başlayacak zaten.